Yalnız kalmışım yine bir başıma bin gece. Ay bile üzgün gözlerle bakıyor. Sen yoksun yine. Gecenin hüzünlü ışığı, umudun son parıltısı, ailemin bana verdiği özgürlük. Kanatlarım artık yok ki. Sen hiç bir binadan kanatların olduğunu sanıp atladın mı? Sen hiç duvarda sallanan ipe boş boş baktın mı? Artık anlatma bana hiçbir şey. Yeteri kadar duydum acılarını. Yavru kuş kanatlarını açmıştı, gizlice yuvadan kaçmıştı. Sen hiç duydun mu rüzgarın kalp atışlarını? Küçük bir kızın ağlayışları, kimsenin bilmediği acıları. Daha 7 yaşında, yalnızlığın başında, karanlığa hapsolmuş kanatsız melek çığlıkları. Sen hiçbir binadan kanatların olduğunu sanıp atladın mı? Sen hiç duvarda sallanan ipe boş boş baktın mı? Artık anlatma bana hiçbir şey. Yeteri kadar duydum acılarını. Yavru kuş kanatlarını açmıştı, gizlice yuvadan kaçmıştı. Sen hiç duydun mu rüzgarın kalp atışlarını? Küçük bir kızın ağlayışları, kimsenin bilmediği acıları. Daha 7 yaşında, yalnızlığın başında, karanlığa hapsolmuş kanatsız melek.